Hürmetli görülmeler, bugünkü dersimizde iç sürüş hakkında toktulup ötümüz. İç sürüşün ki sebepleri naiti köp bulup, içi sürülü atkan mezgilde aldı bilen ciddi haval olsa içine toht tutuşunu çağırıp durup, inandığın ki onun sebebini iniklaş ve davalaşka yani, hareket kılsak buludu. Eğer iç sürüş bəki ciddi bolmağan əhalə astıda aldı bilən nə mə səbəb iş keçliyini iyniqlaş tolumamayın çünki səbəbini bilməy truub da avalla vaxtımızda köpüncə avallarda içsürüşdə hımo əzəb getişə yəqinməsə hüceyənin tişləb getişini qanab getişini keltürüb çıxırışımız mümkün və bir qism içsürüşlədə hər qonduq çar qılıbma içsürüş toxtumusa içsürüş ki sebep bulduğun, için sürdüğün doğrularını bir iş arkalık mı toktat kaldıkımız ne? Eğitip mümkün. Demek ki davalaş tecrübe isteydi. Ceryan isteydi. Uzun yıllık tetkikat ve küzdüş tecrübelerinin ki emli davalaşta işine muşu işten tecrübe kılsak ya ki kösek buludu. Ende sıktım bulan iç sürüşte öğüt yolu tosuluk kalan çiğer maylı şıp ketken kene kuyuklu şıp ketken yine biz tuğum korup istimal kılsak veya ki pişmeğen e, yakış pişmeğen tamak istimal kılsak ya ki tonur kavup istimal kılsak e, içi sürülüp gidip kalıdı bu da bulışı həzm kilışı optan bumay bədən özünü saqlab qılış özünü zəhərləniş kilişdən saqılınıb qılış üçün iç sürüşü arqılıq bizə inkars verdi qınının quyulub ciyərinin mayılışib ötünün tutulub getdiyinə zəhərləniş mərhələsinə girganlığımızı bizə isbatladı verdi iç sürüş arqılıq bizə bizni şikayət qıldı və siqnal verdi bu məzkılda çigerini tazlaydıgan, e, ötünü açıdıgan, buzur şerbeti, kalsin şerbeti bəlsək, iç sürüş toxtaydı. Ən de soğuktun bulup, aşk kazanı acızlap, küçüğe acızlap, kətkəlikdən buğan iç sürüşlədə polo, e, yaxşı e, kavab, e, sıra bediyan e, daçın demlep çay içsek mi kavap istimal kılsak mı polo istimal kılsak mı soğuktun boğan iç sürüş bir yerde tohtaydı yeni bir kısım evallarda ruhi sebeptin iç sürüş kilip çıkıdı e, pek ciddi iç sürümüge eval da aldı bilen e, bedenini tanışaş, keyfiyatını yaşlaş, bütün her türlü e, şerbetlerden istimal kıldırış, ana şerbeti, olmuş şerbeti, bed, e, bedimiş ki şerbeti e, bulan istimal kıldırış arkalık nervinin hiddetini, ötkürlüğünü Üç çaynın, aşqazanın həddindən artıq ləmləb getişinə aldınsaq, bu arada içürüş özlüğündən yaxşıb qalıdı. Əndə buxum, kesəlliklərdə kesəlliknin əlaməti çıxdıdımı, içürüş qap çıxdı. Məsələn, aidizdə içirib şaq müdirləyə çıxıb insan intayin qıynı halat qap qalıdı. de çıkış yemekliklerden mi içirip kalırdı? Mesela örgü yap, çay içip kalsak bir yerde çıkış bulup e, içimiz içimi sürüp kalırdı. Veya bu mesela koğunun üstüge hesel ya ki kendinden hesel istimal kılsak mı? E, ötkürü içiriş meydan koydu. Umamen iç sürüşte eğer ciddi bulmasa e, sebebin ineklaşka Eğer ciddi iç sürüp kalkan bolsa e, nimi sebeptin kep çıkan olsun evvelen içini tok düşüne e, Günlük durmuşta iç sürüşte payda kıldığından mozun ödemle pişküsek mi buludu? Başka, yıkıp, e, olduğum başka e, yakıp istimal kıldı sakın buldu e, her türlü mikroplardan yalınmışlardan kep çıkan içürüşte bir neç gün antibiyotikla şıltışki doğru kep bunun başka zemburukla, mikropla, virüsla ve kurtlardan gelip çıkan iç sürüşte çokum yallık kaydırışına asas kılışımız. Bununla aslı tedbirlerini kılıp vakit ötküz etmesliğimiz lazım. İç sürüşte elbette bedenden zor miktarda su, mineral maddeler, vitaminler ee, ve oksil. va shika xo'rg'onliq uchun mia zahmlanishga uchraydi yurak xizmati qiyinchilik uchraydi qon quyilib ketganligi uchun umumn badanda olsizlashish va ig'rilishish paydo bo'lib qoldi shuning uchun suv to'liqlashni tuz to'liqlashni va mineral modlalarni to'liqlashni astin chiqomasligimiz lazım. İmkanı imkanı bala öyde köp vitamin tabletleri boğalla bu vitaminlarını ezip çaynap ya da başka şekilde ezip kaynak sülen istimal kıpası iç sürüş tamamen on şalgıçılık ceryandaki çıkımlarını toluklaşta yardımcı rol oynaydı. zaman iç sürüş məxsus bir kesərlik bu qalmasdın o nurğulluğun kesərlərinin yəkki ya ki, yək ki ə, birikmə işbadisi bu qaşqa aldı bilən səbəbini davalaş, iniqlaş, təbiyyət, sıx təbiyyət və soğuk təbiyyət işgəlliyini iniqlaş, şunun qarda kəsbi davalaşını qıbıl qılış lazım. Bugünkü dərsimiz müşəqiç boldu,